Çıkaracağız seni.
Bırakın Evren hocam, ben taşırım.
Tamam, tuttum ben hocam, sırası değil şimdi.
Tamam, ben taşırım.
Evren beni bırak.
Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Daha ne numaralarım var?
Tamam, bir numaram daha var. Ne yapacağını biliyorsun.
Aa! Ay yok artık ya. Ay, yok artık ya.
Ey acı ilaç. Şerefine içiyorum sevgilim.
Kapatıyoruz gözlerimizi. Gözler. Gözler kapansın.
Ah! Ah!
Açılmasın ama.
Tamam.
Geliyorum. Yeni bir sihirim daha var sana.
Ya.
Geliyorum hemen. Açma sakın.